8-9 Eylül tarihinde Büyük Kongremiz öncesi kadın konferansımızı gerçekleştirdik. Büyük bir moral ve motivasyonla gerçekleştirdiğimiz konferansımızda yeni dönem mücadele hattımızı belirleyecek olan kararlarımızı hep birlikte aldık. Konferansımızdan aldığımız güç ve kararlılıkla 15 Ekim 2023 tarihinde Ankara Atatürk Spor Salonu'nda büyük kongremizi gerçekleştireceğiz. Siz değerli basın mensupları aracılığıyla bir kez daha tüm kadınlara çağrıda bulunmak istiyorum. Gelin hep birlikte kongre salonumuzu kadın sesinin, isyanının birleştiği yere çevirelim. Partimiz etrafında kenetlenerek kadın özgürlük mücadelemizi ve örgütlülüğümüzü büyütelim. Jin Jiyan Azadi sloganımızı kongre salonunun dışına taşıyarak bir kez daha tüm kadınlara ulaştıralım. Erkek egemen iktidarın kadın düşmanı politikalarımıza karşı kongremizi sahiplenelim. Çünkü bu kongre erkek egemenliğine karşı kadın özgürlükçü paradigmada ısrar edenlerin kongresidir. Kadına yönelik şiddet ve katliamlara karşı mücadele edenlerin kongresidir. Her türlü zulme rağmen Jin Jiyan Azadi yaşam felsefemizdir diyen kadınların kongresidir. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz diyerek alanları, meydanları isyana çeviren kadınların kongresidir. Her türlü baskı, gözaltı, tutuklamalara rağmen eş başkanlık ve eşit temsiliyet mor çizgimizdir diyerek geri adım atmayan kadınların kongresidir. Sevgili kadınlar, gün bugün bu inanç ve kararlılıkla büyük kongremizi sahiplenme günüdür. Tüm kadınları 15 Ekim tarihinde Ankara Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştireceğimiz büyük kongrede sel olup akmaya davet ediyorum.